Herkese selam arkadaşlar. Ben Arda ve bugün sizlere arkadaşlar size bir program tanıtacağım. Bu arada şöyle bir şey diyeyim ben. Saat lan ben şunu ekranı büyüteyim. Saat şu anda gördüğünüz gecenin ikisi. Ve ben burada hala uykulu uykulu gelip size video çekiyorum. Ve <clears throat> yarın tatile gideceğiz. Bu videoyu üçüncü çekişim. Sabahtan beri çekiyorum. Bir mikrofon kaydı almıyor. Bir Bandicam durduruyor kendini durduk yere. Şimdi bu programda ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar bu programda her şeyi indirebilirsiniz. GTA 5 indirirsiniz ama oynayamazsınız. Neden söyleyeyim? Yani herkes bilir bunu zaten, GTA 5 indirmeye çalışan. Promo kod diye bir şey var. Eğer promo kodu girmeden GTA 5'e girenler yorumlara yazsın. Ben çünkü GTA 5'e bilgisayardan oynamak istiyorum. PlayStation'da var. Durun. Şunu şöyle yapalım. Mesela bunda hangi oyunlar olmayabilir? Bir sistemden bakayım ben bir. Niye bu buraya atmış lan? Şimdi PD2'ye bakalım. Lan YouTube'a niye attı? Hı. Payday 2. Evet, Payday'in her serileri var. Grid falan da var burada arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bir de şöyle bir oyun vardı. İsmi nasıl lan bunun? Infestation. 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 Evet, gördüğünüz gibi var ama bu oyun tamamen, bir dakika, nerede lan? Yani bu oyun tamamen online olduğu için yok. Ama peki CSGO nasıl var diyorsunuz? CSGO arkadaşlar açılıyor mu bilmiyorum ama açılıyordur. Bakın şöyle göstereyim. CSGO var. CSGO açıldı çünkü onda botlarla oynama diye bir yer var. Bir de programdan her şeyi, TV şovları, bu ne lan, niye tek bu var? Yani neyse, bunları falan indirebilirsiniz. Film indirebilirsiniz. Mesela Deadpool. Deadpool değil bu arada, Deadpool. Evet, gördüğünüz gibi her şeyi var bu programda. Spor falan yapabilirsiniz diyeceğim ama bu ne bilmiyorum bunu. Radyo falan da var. Neyse, müzik falan da indirebilirsiniz bu arada. Neyse. Pardon. Umarım sesim bu arada çok az geliyor. Onun için özür dilerim. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada like atarsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü gecenin ikisi ve ben yarın tatile gideceğim. O yüzden sessiz konuşuyorum. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.